Çok spor yapmak ya da futbol oynamak eklemleri zedeleyebilir mi? Yoksa sakıncası yok mu?
Şöyle, yani eğer bir yaralanma yaşıyorsa insan, şimdi spor, işte şimdi bir de halk arasında şey var ya, spor sağlığa zararlıdır gibi de bir terminoloji var. Yani o tamamen karşı olduğumuz bir şey. Yani sonuçta her şeyin, girdiğimiz her iş <clears throat> beraberinde bir risk de taşıyor. Yani spor yapan bir kişi yaralanabilir mi? Yaralanabilir. Ama biz yolda yürürken de yaralanabiliriz. Ama spordan elde ettiğimiz birçok birçok avantaj varken yaralanmanın getirdiği <clears throat> negatiflikler üzerine konsantre olarak spor sağlığa zararlıdır terminolojisini kullanmak kesinlikle yanlış. Sonuçta her şeyi dengesinde, ayarında yaptığımız takdirde, özellikle spor, bence zaten spor, futbol üzerinden girdiğiniz için söylüyorum. Spor sadece spor değil. Hem emosyonel olarak, hem duygusal olarak, hem <clears throat> günlük hayatındaki mood olarak, hem de fiziksel olarak insanı çok çok destekleyen bir şey. Peki sporcularda kireçlenme sık olur mu? Mesela işe bağlı çok fazla kireçlenme olur mu sorusunun cevabı çok sık. Bir kere herhangi bir sporcu uygun kondisyon olmaksızın, uygun enstrümanları kullanmaksızın spor yapıyorsa, örneğin halı saha mücadelesi yapıyorsa, evet, o hastalarda yaralanma potansiyeli çok fazla. O hastalarda sorun çıkma potansiyeli fazla. Evet, kireçlenme potansiyeli de fazla. Ama uygun ortamda, uygun şekilde, uygun fizik kondisyonda yapılan sporun kireçlenmeye birebir etkisi düşünülemez.
Peki bunu geçelim hocam. Şimdi eklemin arasında bir tabaka var. Yastık gibi bir şey. Menisküs.
Hı.
Menisküsün yırtılması, menisküsün zararı, o konuyla ilgili kısa bir bilgi alabilir miyiz?
Şöyle, menisküsü ben hep hastalara böyle maket üzerinden anlatırım çünkü daha somut oluyor. Menisküs şu aradaki doku. Sizin söylediğiniz gibi. Yani bunlar kemik dokular. İşte bu üst kısmı kıkırdaktır. Şu aradaki doku menisküs. Bu menisküs ne işe yarıyor? Bu iki kemik arasında adeta sizin söylediğiniz gibi yastıkçık etkisi görüyor. Hareketi kolaylaştıran, dizin dengesini de bir miktar destekleyen, stabilitesini de destekleyen bir şey. Şimdi bu oldukça önemli bir yapı. İşte özellikle sporcularda bunun yaralanmasını çok fazla duyuyoruz ama normal insanlarda da yaralanabilir. Bu yapının özelliği az önce söylediğiniz gibi burada bir yastıkçık görevi görmesi. Şimdi menisküs yırtığı iki türlü olabilir. Bir, gençlerde görünen, Yani bir travmaya bağlı oluşan menisküs yırtığı. İki, orta ve ileri yaşta görülen, travma olmaksızın görülen, az önce söylediğimiz eklemdeki kireçlenmenin oluşturduğu, bakın şöyle anlatırım ben hastalarıma. Eklem bu. Zaman içerisinde bu eklem aralığı daralır. Daraldıkça bu menisküs bu arada kireçlenme, biz buna kireçlenme diyoruz. Menisküs ezilmeye başlar. Yıllar içerisinde ezilir. İçinde bir takım dejenerasyonlar oluşur, menisküs içi yırtıklar oluşur ve bir travma olmaksızın bir gün çok bir basit bir manevrayla işte 50-55 yaşındaki bir kişi bize menisküs yırtığıyla gelebilir. Her iki menisküs yırtığı birbirinden farklı. Yani gençlerde oluşan travmatik menisküs yırtığıyla orta ileri yaşta görülen kireçlenmeye bağlı, kireçlenmenin getirdiği menisküs yırtığı birbirlerinden hem felsefik olarak hem tedavi algoritması açısından farklı. Nasıl farklı? Bir kere yani genç bir hastanın dizinde menisküs yırtığı var ise onu mutlaka çok yüksek ihtimal oranda, yani %90-95 civarında oranda cerrahi tedavi yapıyoruz. Çünkü menisküs yırtığı orada bir ağrı nedeni, bir takılma nedeni, bir kilitlenme nedeni, hatta zaman içerisinde bakın menisküsün üzerinde kıkırdak dokular var. Bu üst dokuda, kıkırdak dokuda harabiyete neden olur. Dolayısıyla bir menisküs yırtığıyla hastalarımızın yaşamasına izin ve genç hastalarımızın yaşamasına izin vermiyoruz. Ama orta ve ileri yaş grubunda bir hastada yırtık olduğunda, mesela 55 yaşında bir bayan işte hiçbir travma olmaksızın dizinin iç kısmında ağrıyla bize geldiğinde ona çok farklı bir tavır sergiliyoruz. Aslına bakarsanız bu tavrımız 2005'lerden sonra değişti. 2005'lere kadar tüm dünyada biz gördüğümüz bütün menisküs yırtıklarını ameliyat ederdik. Yani Amerika'da da, İngiltere'de, Fransa'da. Ama sonra şöyle bir şey, veriler sürekli yenileniyor. Şunu gördük, yani ileri yaş menisküs yırtıkları, yani dejeneratif menisküs yırtıklarının bir kısmı kendiliğinden iyileşebiliyor. Yani kendi kendini böyle bir sınırlandıran bir yapı haline dönüşebiliyor. Dolayısıyla o ikinci grup, yani dejeneratif menisküs yırtıkları, yani orta ve ileri yaşın menisküs yırtıklarında bir duruyoruz. Önce bir ilaç tedavisi veriyoruz hastalarımıza. Eğer dizinde bir kilitlenme ya da takılma semptomu yok ise o hastamızı öyle takip ediyoruz. İlaç, fizik tedavi, bir takım enjeksiyonlar. O hastanın önemli bir kısmı düzeliyor. Ama mekanik semptomlar varsa, yani dizde takılma, kilitlenme gibi semptomlar varsa o zaman hastalarımızda da cerrahi uyguluyoruz. Genel olarak menisküs yırtığına yaklaşım bu. Yani menisküs dizdeki en önemli yapılardan biri. Bizim de yani günlük pratiğimizde çok sık karşılaştığımız menisküs yırtığı, çok sık karşılaştığımız bir problem.
Genelde dizde oluyor. Çoğu zaman.
Evet, yani menisküs yapısı, evet, dizde zaten.
Peki tanı yöntemleri gene aynı bahsettiğiniz
Aha. Muayene, Oldukça önemli şeyde. Bir de artık hani bizim ülkemizde çok popüler olan MR, manyetik rezonans görüntüleme zaten hani bütün menisküs dokusunu gösteriyor. Fizik muayene ve MR görüntüleme ile çoğu zaman tanıyı koyabiliyoruz.
Peki, gelelim cerrahi müdahalelere. Tüm eklemlerde. Bir açık var, bir de kapalı var. Sizin sevmiş olduğunuz bir artroskopi yöntemi var.
Hı.
Bunların rolü nedir? Bunlardan bir bahsedelim. Üstünlüğü nedir? Ne zaman bulundu? Ne tür bir müdahale yapıyorsunuz? Kendinize özgü bir yönteminiz var mıdır?
Şimdi şöyle, kapalı yöntemler sadece ortopedide değil, sizde de kulak burun boğazda da işte genel cerrahide de hep böyle mümkünse kapalı yöntemlerle sorunu tam çözebileceksek kapalı yöntemlerle çözüme ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdi bunun felsefesi ne? Şimdi burada mesela eklemde, bu omuz eklemi bu. Burada bir kasta bir sorun var. Bunun etrafında da bir kas grubu var. Şimdi biz bu problemi açık yöntemle çözmemiz için o dışarıdaki yukarıdaki kas grubundan bir giriş insizyon deriz biz. Kesi yapıp onu ayırıp buraya ulaşmamız lazım. Yani büyük bir kas grubunun içinde bir işlem yapıyoruz. Şimdi siz de takdir edersiniz. Bizim yaptığımız cerrahi işlemleri tamamı vücuda dışarıdan müdahale. Yani hiçbiri aslında doğal şeyler değil. Ama mecburen yapıyoruz. Dolayısıyla doğal olmayan bir işlemi yaparken onun en minimalini, yani vücuda en az zarar vereni, yani diğer dokulara en az muhatap olanını tercih etmeye çalışıyoruz.
Dokuya saygı yöntemi.
Dokuya saygı yöntemi, yani minimal invazif yaklaşımlar. Artroskopi de bunlardan biri. Yani ben omuzda bir kas dikeceğim zaman yukarıdaki deltoid kasını hiç dokunmadan ya da minimal dokunarak girerek orada işlem yapmak isterim. Çünkü o zaman kanama, yara problemleri gibi üstteki kasta oluşturabileceğimiz problemleri de ekart etmiş oluyoruz. Dolayısıyla artroskopik yöntemlerin avantajı bu. Dokuya saygı, daha minimal invazif, daha az kanamalı işlemlerle bir takım özel enstrümanlarla tedaviyi sonlandırıyoruz. Artroskopik felsefe, laparoskopik kapalı yöntemlerin temel olarak felsefesi bu.
Ameliyatın hazırlığı nedir hocam?
Yani şöyle, diz, omuz, kalça, ayak bileği artroskopileri çok sık yapılan yöntemler. Özellikle alt ekstremitede, yani kalça, diz, ayak bileği artroskopilerinde genellikle spinal anestezi dediğimiz, yani hastanın uyanık olduğu, belden bir takım işlemler yapılarak yapılan anestezi tercih ediliyor. Hasta uyanık oluyor sıklıkla. Onu bir miktar biliyorsunuz ameliyat sonrası daha konforlu oluyor. Hem ağrı kontrolü açısından hem hastanın işte genel anestezinin bir takım risklerini de almaması itibariyle spinal anesteziyle yürütüyoruz.
Ama omuzda sıklıkla genel anestezi kullanabiliyoruz omuz ameliyatlarında. Genelde bir gün yatarız. Artroskopik uyguladığımız hastalar genelde bir gün yatışlı hastalar oluyor. Yani minimal invazif işlemler olduğu için genellikle yara problemlerini çok çok daha az görüyoruz. Ya şöyle söyleyeyim, bundan 40 yıl öncesine, 35 yıl öncesine kadar belki işte menisküs ameliyatları açık yapılıyorken şimdi belki açık yapan hiç kimse kalmamıştır menisküs ameliyatlarını. Omuzda durum biraz değişik. Omuzda hala omuz ameliyatlarını açık yapan bir ekol var. Ama artroskopik yönteme çok çok daha fazla gün be gün dönülüyor. Kalça için de aynı şekilde gene açık yapan bir ekol var. Hala yani üst düzey ekollerden açık cerrahi tercih edenler var. Ama gene kalça için de aynı şey geçerli. Artroskopik yöntemlerin becerisi arttıkça, bilgi arttıkça ve sonuçlar da iyi geldikçe artroskopik yöntemlere de dönülüyor. Bütün branşlarda olduğu gibi.